Ekonomi kalkınma gündemi, sosyal ve kültürel gelişme gündem konuları.
Kalkınma Ajansımızın yapmış olduğu faaliyetlere kısaca değineceğim. Ve ardından da geçen hafta yaptığımız, Yozgat'ta yaptığımız bin yüz altmış denekle yaptığımız anket sonuçlarına değineceğim.
Öncelikle hepinizi en derin sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdiden bu çalıştayımızın Yozgat'a yeni ufuklar açmasını temenni ediyorum. Tabii Türkiye'de özellikle demokrasiyle birlikte kalkınma hamleleri bin dokuz yüz elli yılından itibaren başladı. Özellikle tek partili dönemde belli büyük alanlarda çalışmalar oldu ama demokrasiyle birlikte, insan haklarıyla birlikte, milletin öz değerleri, kıymetleri ile birlikte ciddi bir kalkınma hamlesini ellili yıllarda görüyoruz. Daha sonra rahmetli Özal döneminde görüyoruz ve özellikle son on on beş yıl içerisinde, son on beş yıla bağlı şekilde istikrarlı bir siyasal iktidarın hüküm sürdüğü dönemde görüyoruz. Tabii ki e, siyasal iktidarların amacı, gayesi ülkeye hizmettir. Ama bir de az çok tarihi geçmişi hem bizzat müşahede edip hem de okuyan ve yaşayan birisi olarak bu tespitimi de belirtme durumundayım. Değerli arkadaşlar, tabii bizim bugünkü gündemimiz Yozgat, Yozgat'ın kalkınması. Özellikle Sayın Bakanımızın bu son seçimden sonra, genel seçimden sonraki teşekkür ziyaretlerinde ortaya koyduğu bir düşünce ve bir talimattan da kaynaklanarak dedik ki önümüzdeki günlerde artık farklı bir istikrarlı siyasal döneme girilmişken Yozgat'ın kalkınması noktasında her ay olmasa bile iki ayda bir ilgili bir yatırımcı bakanı ilimize davet ederek Yozgat'la ilgili problemleri görüşelim, konuşalım diye bir fikir ortaya atıldı ve bunun ilk adımı olarak da Kalkınma Bakanımızın ilimize daveti düşünüldü. Yine ilk toplantının daha verimli geçmesi hasebiyle de bu konuda kurumsal gelenekleri ve altyapısı olan Oran Kalkınma Ajansı'nın da organizesinde e, valiliğimizin başkanlığında bu toplantı, bu çalıştay düşünüldü. Tabii bu toplantının verimli olmasının e, birinci şartı bu konuda söz söyleme hakkını kendide, kendinde bulan insanımızın, e, baskı gruplarının, e, kurumların, kuruluşların bir araya gelip ciddi manada yorularak fikirlerini ortaya koymaları.
Yine bu toplantının başarılı olmasının e, belki de en büyük olmazsa olmazlarından birisi de herkesin fikrini içine saklamadan, gizlemeden, yeterli bir şekilde fikrine inanarak, fikrine güvenerek onu ortaya koyması. Tabii ki bu toplantı Yozgat'ın kalkınmasının tek sebebi olmayacaktır ama özellikle Yozgat'ın kalkınması noktasındaki enstrümanların, önemli birimlerin, bölümlerin, başta üniversite, belediye, valilik, her bütün enstrümanların görevini iyi yapabilmesi, sağlıklı yapabilmesi ve sizin sesinizi gündeme getirebilmesi açısından bu toplantının çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere yeni hükümet kurulduktan sonra Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ iki ayda bir Yozgat'ın problemleriyle ilgili olarak ilgili bakanlarımızı davet ederek Yozgat'ın problemlerini beraberce tartışalım şeklinde bir talimatları oldu. E, yapılan program muvacehesinde yarın ve öbürsü gün e, devam edecek olan toplantımızda e, özellikle Kalkınma Bakanlığı noktasında ilimize bakışı ortaya koyacağız. Ee, yine e, Yozgat'ın kalkınması noktasında, gelişmesi noktasında söz sahibi olan veya sözü olan, fikri olan, emeği olan başta sivil toplum örgütleri, e, siyasi partiler olmak üzere herkesi davet ettik. E, bu iki gün içerisinde e, Yozgat'ta planlı bir kalkınma nasıl olur, iki bin yirmi üç hedeflerine nasıl ulaşırız e, noktasında e, herkes e, bir çalıştay disiplini içerisinde görüşlerini beyan edecek. E, Sayın Kalkınma Bakanımız ve Adalet Bakanımız müştereken gerek kendilerine sunulan konularda bir değerlendirme yapacaklar ve gerekse kendi fikirlerini beyan edecekler. Burada amaç, hedef iki bin yirmi üçün yaklaştığı e, bir hengamede e, planlı kalkınma e, ve Yozgat'ın çok yönlü kalkınması noktasında e, bir e, politika belirleme, bir hedef belirleme, usul ve metot belirleme noktasında e, bu muvacehede toplantılar devam edecek inşallah.
Her ay bir bakan mı ağırlayacak Yozgat Sayın Valim?
E, Adalet Bakanımız ve Kalkınma Bakanımız teşrif edecekler son bölümüne, kapanış bölümüne.
Yok, diğer aylarda her ay bir bakan
Aynı diğer aylarda da.
E, ayda bir, olmazsa iki ayda bir e, eğitim, tarım gibi ana konulardan başlamak üzere e, Sayın Bakanlarımızı davet edeceğiz e, Yozgat'a ve Yozgat'ın problemlerinin mahallinde bakanlıkların genel müdürlerinin de bulunduğu bir ortamda e, toplantılar serisini devam ettirmeyi düşünüyoruz.
gelmesi konusunda.
E, Sayın Adalet Bakanımızın talimatları, istekleri, talepleri bu şekilde. İnşallah gerçekleştireceğiz. Bu ilki oluyor.
Sağ olun.
İnşallah seçersiniz araya.